Yunan mitolojisinden 5 gerçek bilgi. 1. Medusa'nın tek başına Gorgon olmadığı bilinir. Aslında 3 kız kardeştirler, Stheno, Euryale ve Medusa. Bu üçlüden yalnızca Medusa ölümlüdür ve Perseus tarafından öldürülür. 2. Hermes sadece tanrıların habercisi değil, aynı zamanda tüccarların ve hırsızların da koruyucusudur. Yani bir yandan adaleti temsil ederken, diğer yandan kurnazlığı ve hilekarlığı da simgeler. 3. Yunan mitolojisinde Titanlar ile Olimpos tanrıları arasında yaşanan Titanomakia Savaşı 10 yıl sürmüştür. Sonunda Zeus ve kardeşleri Titanları yenerek evrenin hakimi olmuştur. 4. Troya Savaşı'nın başlamasına sebep olan Paris'in kararı aslında bir güzellik yarışmasıdır. Paris, Afrodit'i en güzel tanrıça seçtiği için ödül olarak Sparta kralı Menelaos'un karısı Helena'yı alır. Bu da büyük savaşı başlatır. 5. Apollon yalnızca müzik ve sanat tanrısı değildir. Aynı zamanda kehanet tanrısıdır. Delphi'deki ünlü Apollon tapınağında, Pythia isimli rahibeler onun adına kehanetlerde bulunurdu.